Gene bol malzemeli, gene etimiz var. Domates, maydanoz, patates. Bugün ne yemek yapacağız bakalım. Ne olur sizde?
Sulu köfte mi?
Sulu köfte.
Yani böyle güzel bir patatesli köfte gibi bir şey olabilir ama fırında da olabilir. Çünkü un da var ama.
Peki açıklıyorum o zaman.
Aa, börek de olabilir.
Börek de olabilir. Var mı? Ha, un da. O kadardan börek olur
Un da var.
Olmaz, olmaz.
mu aşkım?
Az.
O kadardan olmaz az. Peki hemen yemeğimizin ismini açıklıyorum. Ürgüp Köftesi.
Köfte işte.
Nevşehir'e gidiyoruz. Selamlar bizlerden sizlere. Süreniz sadece 45 dakika. 3, 2, 1, kolay gelsin. Buyurun.
Ya Filiz abla dikkat etti mi?
Hı.
Ben dün bir şey fark ettim.
Neyi fark ettin hayatım?
2 gün boyunca böyle bir zafer coşkusu oldu karşı takımda ama bugün bakıyorum ki o zafer coşkusu yeni sessizliğe bıraktı.
Evet, evet. Hı.
Baksana yüzleri de asık biz yenince.
Sessizliğe mi bıraktı?
Sesiniz çıkmıyor bugün.
Çıkmıyor.
Gayet çıkmıyor.
Daha yeni başladık, yemeğe odaklandık. Bekle sen.
Yemeğe odaklandınız.
Öyle güzel çıkacak ki sesimiz, sen bile inanamayacaksın.
Ben inanamayacağım.
Evet, evet.
Hiç oradan öyle gözükmüyor Çiğdem Hanım.
Vallahi canım benim, dün Zeynep'in olmamış tabağıyla kazandığınız havadan, şansa yani.
Olmamış tabak.
Evet, olmamış, yanmış tabakla kazandınız. Şimdi oradan diyorsun ki işte siz sessizliğe gömüldünüz. Biz ona üzüldük en çok. Olmamış tabakla kazanılmaya üzüldük.
Sen olmamış tabakla aldın ya yüksek puanları.
Allah Allah.
Biz almamış ne oluyor?
Ya sen bir konuşma ya, Allah'ını seversen. Mantı 3 gün 3 gün mantı yapıyordun hani.
He? Ne oldu?
Yaptığın mantıyı gördük.
Sen olmamış mantığını aldın ya yüksek puanları.
Gördük. Bırak. Bırak.
Şimdi ne oldu?
Ya lütfen boş konuşma ya, mantı yapıyormuşsun.
Ben boş konuşmuyorum, dolu konuşuyorum.
Ben hakkını verdim, yaptım, kazandım.
He he, belli belli.
Evet.
Çok belli.
Yanık mı vardı benim mantımda, ne vardı?
He he.
Ha?
Gayet de lezzetliydi. Biz lezzete verdik.
İçindeki et, en bol eti de ben doldurmuştum vallahi içine.
Vallahi kusura bakma, tavuk denilince ben akla gelirim.
Hı hı. Hı, tavuk, sen tavuk çiftliği sahibisin ya.
Ben iki tabak lezzetli gördüm. Damak tadıma da çok güvenirim. Bu arada gurmeyim.
Senin damak tadın olsa yanık yemek yemezsin arkadaşım, yanık.
Bilmiyorsan yap. Hiç alakası yok. Siz sadece yanık tarafına takıldınız ama içinin lezzetini unuttunuz canım.
Bugün Ayşe'nin suratı o kadar asık ki çünkü çok tedirgin. Benimle karşı karşıya geldiği için.
Bunun seninle hiç alakası yok. Suratım da asık değil zaten. Tamamen yemeğe odaklandım.
Niye gülümsemiyorsun?
Yo, gayet yemeğe odaklandım ve şu an yemeğimle ilgileniyorum.
Sen herkesle böyle iyi geçinme Pozisyonundan derdinde sen iyi geçinmeye çalışıyorsun.
Neden?
Onu da çok samimi de görmüyorum o iyi geçinmeni ama yani ben böyle bu kadar herkesle iyi geçinmeyi düşünen insan, yani yapmaya çalışan insanlardan korkarım.
Bu fikre nasıl kapıldınız 2 günde?
Kesin altında bir şey var bunun.
Siz kendinizden biliyorsunuz bence.
Kesin bir, evet kesin var, yok.
Siz buraya geldiniz.
Ben zaten çok iyiyimdir. Herkesle kötü ama rakibime karşı çok iyi olmam yani.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Bırakın da sizin iyi olduğunuza ben karar vereyim. Sizin iyiyim demeniz benim için yeterli bir şey değil.
Canım benim, ben mertliğiyle nam salmış insanım. Etrafımda çok sevilirim. Hiçbir zaman sahte değilim. Ben bir kere zaten gerçekten, bak gerçek samimi söylüyorum sana bunu. Sevmediğim, enerjim uyuşmayan bir insanla asla muhatap olmam ki yani ilerletmem onunla. Senin de gerçekten böyle sadece hani iyi olmaya çalışıyorsun. Sahte davranıyorsun.
Benim öyle bir derdim yok, bu bir. İkincisi ben sizi tanımıyorum, siz de beni tanımıyorsunuz.
Ben buradaki bak buradaki olaya göre söylüyorum.
Bu iki.
Buradaki yaşadıklarımıza göre söylüyorum. Ben seni dışarıda tabii tanımıyorum.
Ben 2 gün sonra sizi göreceğim gerçekten. Çünkü bu kadar sakin gibi gözüküp arkasında nasıl patlayacağınız bir kadını...
Bir saniye, ben mi sakin gibi gözüktüm? Ben sakin değilimdir asla.
Yok, sakin duruyorsunuz, özellikle duruyorsunuz.
Hayır değil, ben sakin bir insan, ben dobrayımdır.
Hiç öyle...
Lafımı hayatta kim olursa, babam olsa esirgemem söylerim.
Bakın ben size dobra, dobra değilsiniz demiyorum ama aşırı derecede sakin kaldığınızı görüyorum.
Vallahi Çiğdem Hanım, senin ilk günler gelip de böyle burada böyle ağlayıp da ondan sonra üzülüp de ben nasıl yapacağım deyip de şimdi böyle birden böyle kendini ortaya böyle seni konuşmana ben hiç anlam veremiyorum açıkçası.
Kim ağladı ya? Sen ne diyorsun? Ne? Alo, ne konuşuyorsun sen? Kim ağladı? Hayırdır?
Ben hayatta olmamış bir şey söylemem. Çünkü ilk gün mantı yaparken diyordum ya sen onu şansa aldın. Çünkü o gün sen benimle beraber yemek yapıyordun.
Şansı almadım.
Elleri titriyordu. Neredeyse düşüp bayılacaktın. Şimdi gelmiş, oh kendinden emin rahat konuşuyorsun.
Bak şu ayrıntı, bir dakika şu ayrıntıyı unutma. Ben hayatımda ilk kez...
Yani ilk geldiğin gün hatırlıyorum.
Ben hayatımda ilk kez televizyon ekranlarına çıkıyorum. İlk kez yarışıyorum. Heyecanlı olmam çok doğal. Bugün kaçıncı günüm? Dördüncü günüm, gayet rahatım değil mi?
Eğer Çiğdem Hanım burada kalırsanız sizi göreceğiz.
İnşallah emin olun hepiniz gidersiniz, ben gene kalırım.
Emin olun.
Emin olun.
İrem bir şey söylemek istiyorum hayatım. Yani hem yemek yapıyoruz hem konuşuyoruz ama sanki sen de bir şey saklıyorsun benden.
Ne gibi?
Sanki bilmiyorum biraz naylonculuk yapıyorsun gibi. Böyle naylon naylon konuşuyorsun.
O ne demek?
Böyle sanki birilerine bir yamanmaya çalışıyorsun.
Aa, birilerine.
Sanki böyle her şeyi bir alttan alıyorsun. Neden?
Sizce ben alttan mı alıyorum, sakin mi?
Naylon mu? Naylon mu dedin? Kim dedi onu?
Hiç yakıştıramadığım bir
Ben dedim Songül Hanımcığım.
Filiz, niye?
üslup. Hiç yakıştıramadım.
Çünkü takip ediyorum, gözlemliyorum Songül Hanım. Böyle iyi olmaya mı çalışıyor? Böyle bir Kızlar olur
Kim o?
Benden bahsediyor. Çok enteresan.
ya bebek gibi oynarlar. Aynı biraz öyle oynuyor gibi geldi bana da.
Ya birileriyle arası iyi olması kötü bir şey mi bunun?
Acaba... Ama şimdi farklı bir gizem var ama. Ben onu hissediyorum. Bak ben Başak Burcu'yum, hissederim.
Ben de Başak Burcu'yum, ben de.
Onda hissettiğim için, ondan sonra duygularım yoğun olduğu için ki normalde İrem'in bizim takımdan. Yani ben bir arkadaşıma kalkıp durduk yere bir şey asla söylemem.
Peki sen neyinden rahatsız oldun? Herkese mavi boncuk mu dağıtıyor diyorsun İrem'e?
Yani herkes de iyi olmaya çalışıyor. Sonuçta biz bir takım ruhu olmamız lazım ya.
Evet.
Biz bu grupta değil miyiz Songül Hanım?
Tamam.
Ama karşı grupla daha bir iyi olmaya çalışıyor. Böyle bir arada bir böyle naylon serilmiş gibi yumuşamış böyle.
Kız bilgim... Kız ajanlık mı yapıyor acaba Filiz? Ajanlık mı yapıyor?
Ben de sanki bir şey, yani sanki Songül Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Hani bilgi mi almaya çalışıyor sizin hakkınızda ne düşünüyorlar?
Sanki Fatma Hanım'a böyle ağız birliği yapıyor gibi.
Fatma ile ağız birliği kız.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Mantık çerçevesinde eğer konuşacaksak biraz, siz bence burada öne çıkmak için şu an benimle böyle olmayacak saçma bir diyalog getirdiniz. Naylon o kadar size yakışmayan bir üslup ki bu yaştaki olan bir kadına.
Peki Fatma ile işbirliği yapıyor musun?
Neden eğer bir şey söylemek istiyorum. Ben burada neden yarışıyorum? Benim de para ihtiyacım yok mu?
Yani arkadaşlar şimdi
Böyle bir saçma, böyle bir düşünce olabilir mi?
Ama hissettim canım.
Ne hissedebilirsiniz siz ya?
sonuçta bir takımsınız sen Fatma ile birlik misin?
Yani hissettim.
Niye birlik olsun onu da anlamadım Filiz, çünkü takım ve 100 lira için geridesiniz, 100 lira için.
Mantık dışı.
Ve burada mutfağın 4 tane ben en iyi yemeği yaparım diyen kadınları var. Hanımlar burada hakikaten iddialı yani, şu 4 tane hanım geldiği günden beri diyor ki ben iddialıyım diyor.
Evet.
Yani şimdi kalkıp da Fatma ile işbirliği yapması doğru mu?
Şimdi şöyle bir şey var, siz beni tanımıyorsunuz. Bu mutfakta en iyi yemek yapanlardan biriyim. Benim bir kere böyle bir işbirliği yapmaya ihtiyacım yok. Burada hepimiz vaktini bu kadar ayırırken ben karşı tarafa neden bilinçli para kazandırırım? Bunun, yani bu o kadar mantıksız, o kadar boş ki.
Hemen soruyoruz Filiz'e, neden bilinçli para kazandırsın Filiz? Niye böyle düşündün?
Yani şimdi benim takımımda ya, ben takımımda olduğu için ben zaten İrem'den böyle bir şey beklemediğim için yani böyle karşı tarafa böyle bir mavi boncuk dağıtıyor gibi geldi.
Sana bunu düşündürecek ne yaptı İrem?
Yani sürekli yani irtibatta, sürekli konuşuyor, sürekli böyle onlarla birlikte ben biraz rahatsız oldum
Bir şey yapması gerek.
Altı boş şekilde benimle lütfen konuşmayın.
açıkçası.
Varsa bir şeyiniz derdiniz.
Sürekli birlikte dediğin hani böyle bilinçli yapılan bir şey mi yoksa yanından geçtik sağından geçtik merhaba falan mı diyorsunuz?
Tabii ki merhaba diyorum yani. Ben bu kadar uzun zamandır bir arada olduğum bir insana sabah günaydın, akşam iyi akşamlar, yemek yerken de afiyet olsun dememde buna ne gibi bir sakınca var?
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Bu görgüyle alakalı bir şey.
Bir takımsınız ve takım içerisinde çatırdama var sanki ha.
Ya başımıza gelen büyüye bakar mısınız?
Yani bir arada olup birbirinizi tutacağınıza vallahi Filiz attı lafı. Ne gördü bilmem. Dedi ki Fatma ile işbirliği mi yapıyor acaba İrem?
Bence bir senaryo yazdı kendisi.
Bak ayrıca İrem beni seviyor, sizin hiçbirinizi sevmiyor. Bu niye acaba?
Sizi sevebilir.
Bak İrem benim en iyi arkadaşım.
Sevebilir. Ne kadar güzel.
Sizi niye sevmiyor?
Ne mutlu size.
Sizi niye sevmiyor?
Ne mutlu size. Sizi sevmeye devam etsin. Herkes birbirini sevmek zorunda değil.
Zorunda değil, ben onu diyecektim.
Ama saygı duymak zorundasınız.
Ya ben takımımda herkesi seviyorum.
Ben de kimseyi sevmek zorunda değilim.
Ben seviyorum.
Ama saygı duymak zorundayım.
Sizde saygı da yok. Naylon ne var?
Nasıl saygı yok bizde?
Naylon ne?
En büyük saygısızlık sizsiniz zaten.
Hazır mısınız? Şimdi size çok ilginç bir bilgiyle geldim. Filiz'i sosyal medyadan takip ediyor musunuz?
Hayır.
Hayır, hayır.
Edin lütfen.
İrem sen de mi etmiyorsun?
Hayır etmiyorsun. Hayır etmiyorum.
Hiç gerek yok.
Etmiyorsun.
O kadar yakınlık olmadı aramızda.
Peki. Evet, şimdi dün Filiz hikayesinde bir fotoğraf paylaşmış. Filiz.
Ne paylaşmış, gene ne yapmış?
Ve altına da enteresan şeyler yazmış. Şimdi Filiz ne yapmış sosyal medyada bir görelim. Üzerine bir konuşalım, Filiz ne yapmış? Arkamdan konuşanların hayallerinde imzam var. Herkesle bir maske merakı. Kimsenin kendi olmaya cesareti kalmamış. Büyük laf. Çıkın işin içinden. Filiz.
Eyvah.
Ne demek istedin?
Sen bunu kime demek istedin Filiz?
Ve bir şey söyleyeceğim. Fotoğrafta kimler var bir ona bakalım. Bak önde kendisi, arkada İrem var, Mihriban var, Ayşe var, Çiğdem var, Fatma var. Bir kişi daha var.
Herkes var gibi.
Evet, Zeynep de var. Evet. 6 kişi var fotoğrafta.
Sen bunu bana mı demek istedin?
Bence bizim takımdan Çiğdem Hanım'ı bir dişli gördüğü için ondan bahsediyor olabilir. Çünkü bir onunla bir rekabeti var. Yaşları da birbirine yakın ya.
Sanmıyorum. Bence İrem'den bahsediyor. Çünkü az önce de kıza naylon dedi ya.
Kime demek istedi bilmiyorum ama bariz belli bizim takıma söylenen bir laf.
Evet, yani orada da olan ben varım.
Yani bu hepimiz oradayız.
Bana söylemiş. Sen
Yani bir resim çekmişim, bir yazı paylaşmışım. Ne var bunda? Ne
Ne demek?
yani ne demek maske?
gördünüz?
Ne?
Neden öyle bir şey yazdın?
Yani gene karşı rakip olarak ne gördünüz ki orada bana şimdi laf söylüyorsunuz?
Sence ikinci, üçüncü günde böyle bir, yani dün galiba paylaştın.
Evet.
Böyle bir şeyi yazman altına doğru bir şey mi? Daha ne kadar tanıyorsun kimi, ne maskesi, ne maskesinden bahsediyorsun?
Yani maske neden takalım? Ne maskesi? Açıklar mısın yazdığın yazıyı bize?
Yani şimdi benim rakibim olarak kim var burada? Siz varsınız.
Evet.
Demek ki bir gönderme yapmışım ama ben bir boş gönderme yapmam demek ki.
Ha. Yani altını doldur bari. Nasıl boş gönderme yapmadın? Kim maske takmış ki? Herkes doğal, açık, normal. Her şey net.
Şimdi sen o resimden ne anladın?
Ben ne anladım biliyor musun o resimden? Sen baya baya buraya şov yapmaya gelmişsin. Burada lezzetin konuşacak. Zaten bir lezzetin olduğunu da düşünmüyorum.
<laughs>
Sen ben nereden vurabilirim dedin. Bu resmi paylaştın.
Ama fiyasko modumuz düşmedi.
Bence Mihriban asla olmaz. Çünkü Filiz Hanım'la, benimle, İrem Hanım'la olsun samimiyeti çok mesafeli. Kimse ona maske takıyorsun diyemez.
Tamam.
İçi dışı bir konuşuyor.
Biz de zaten az önce bundan bahsetmiştik. Siz öyle olduğunu zannediyor olabilirsiniz. Fakat öyle değil arkadaşlar.
Evet.
Dışarıda öyle görünüyorsunuz ama maalesef bakın takım arkadaşınızdan kim bilir hanginize yazdı.
Belki de sizin için düşünüyor.
Malum iki gündür peş peşe kazanıyorlar.
Evet, bu da senin.
Sevinçler böyle görsen böyle yani kendi takımları kazandı diye böyle bir şeyler.
Yok.
Ama biz kazandık. Ben de böyle bir hani grup olarak çekeyim dedim. Ama onların benim arkamdan oradan böyle dedikodu ettiklerini gördüğüm için tabii
Duydun mu?
Biz mi?
resmen arkasını dönmüş konuşuyorlar.
Dedikodu mu
Biz mi?
Beni çekiştiriyorlar tabii ki.
yapıyorlardı?
Seni.
Kim seni çekiştiriyor?
Yani baksana bariz belli Fatma Hanım tam evet ondan sonra
Ben oradayım, arkam dönük.
Hayatım sen bir şey duydun mu?
konuşuyorlar. İrem bir şeyle ilgileniyor ama geri kalan konuşuyor. Ve Çiğdem Hanım o kadar bariz bana böyle gözleriyle yiyecek gibi böyle beni böyle bir süzer gibi arkadan arkadan nasıl bakıyor? Ben de o anı yakalamak istedim.
Pardon.
Sen dön dolaş Çiğdem, dön dolaş Çiğdem.
Olay bu.
Şimdi Filiz
Çiğdem'le bir türlü barışamadı.
Bir türlü. İşte.
Hanım bir şey soracağım. Ben sizin rakibinizle orada bir konuşma yapıyorum galiba. Buradan öyle görüyorum. Onunla sizi ne gibi çekiştirebilirim? Yani sizin takım arkadaşınız ya.
Her şey olabilir.
Hayır, benim yanımda mesela arka tarafta da olsa siz benim grubumdan hiç kimse hakkında kötü konuşamazsınız. Ben buna müsaade etmem. Ben yorum yaparım ama konuşamazsınız. Ben buna müsaade etmem. Aynı şekilde takım olarak bunu size de öneriyorum. Öyle olmak zorunda.
Bence bu neden oluyor biliyor musunuz? İrem herkese gülücük kibar kibar dağıtıp takımın lideri olmuş. Filiz Hanım da onu kabullenemediği için maske deyip naylon deyip düşürmeye çalışıyor. İrem herkese iyi oynayıp benden gördüğünü yapıyor. Takım lideriyim diyor. Yakındır başlar söze getirmeye.
Benle senin kalkıp burada mesela örnek veriyorum Fatma Hanım hakkında konuşmamız normal mi? Arkada falan.
Ne gibi konuşuyoruz?
Yani bir strateji uyguluyoruz, işte onun hakkında konuşuyoruz. Bana normal gelmiyor. Yani ben grubumda olduğu için biz kendimiz sizi eleştiriyoruz, sizin hakkında konuşuyoruz.
Şimdi siz kendiniz yapıyorsunuz.
Evet, bunu kabul ediyorum.
Zaten bu ilk günden beri öyle. Ben bunu zaten söyledim ve savundum.
Tamam, bunu yaparız ama kalkıp orada benim yanımda olan kişiye dikkat eder misin?
Ha, yapmam tabii ki.
Senin ekibinden olan biri.
Niye yapayım ki böyle bir şey? Çok saçma.
Sen
Anlamı
Bence de çok
şimdi
yok zaten.
saçma.
sinirlendin, bir şeyler duydun, ona göre resim çektin, altına da onları mı yazdın?
Evet.
Ama bu altısını da bağlıyor.
Arkamdan konuştuklarını ve gözleriyle benim arkamdan süzdüklerini gördüğüm için rahatsız oldum.
Benden mi? Benden?
Ne kim ne konuştu senin arkandan ya?
Hayatım 6 tane hanımefendi var orada.
Yani Çiğdem Hanım sen o kadar yani bakıyorsun ki bak ben ekrana böyle aldığım zaman sen arkadan nasıl bana bakıyorsun kendin bak.
Ne konuştu? Sen kendini niye bu kadar çok önemsiyorsun? Nasıl bakıyorum?
Nasıl bakıyorum, yanık tabağı buldun diye hayretle bakıyorum demek ki. Şaşırmışım diyorum, yanık tabağı bu. Nasıl bu kadar para ver dedim.
Vallahi Filiz Hanım.
Sen de olmamış tabağına puanları almıştın ama.
Vallahi ya. Yani bir de bu kadar hani tavuk uzmanısın ya, yanağa veriyorsun.
Tamam, evet ben tavuk uzmanıyım, kusura bakma.
Vallahi Filiz Hanım, grubunuzda bir tane rakibim var zaten, tek bir tane.
Ben damak tadıma verdim.
Onun dışındakini kale almıyor. İnanın evde bile asla muhabbetini yapmıyorum.
Ayşe'cim.
Konuşmuyorum.
Ayşe'cim o kimmiş? Açıklasana. Ben merak ediyorum.
O bende kalsın.
Dün de söylemedin.
Evet, bende kalacak çünkü.
Ay kalmasın bence böyle.
Ya söylemeyeceğim yani.
Aha. Arkadaşlar eyvah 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 eyvah. Biriniz hata yaptı arkadaşlar. Yemekte biriniz hata yaptı arkadaşlar. Biriniz hata yaptı. Eyvah eyvah. Hata var dediler ama bunu şimdi açıklamıyoruz. Finalde açıklayacağız dediler arkadaşlar. Biriniz hata yaptı. Filiz, şimdi dün dedim ki hani böyle torunlardan bahsettik, kayınvalide. Dedin ki kız çocuklarına dayanamıyorum.
Hiç dayanamıyorum.
Ne oldu kız çocuğuna bu kadar hassasiyetin senin ne? Gözlerin dolmasının nedeni ne?
Ben kız çocuklarına karşı çok büyük bir...
Kızın mı olmadı? Yani kız istediğinde kızın mı olmadı? Ondan dolayı mı?
Benim kızım öldü.
Senin kızın öldü.
Anladınız mı şimdi?
Ah yavrum başın sağ olsun. Bilmeden soruyorum. Başın sağ olsun canımın içi ya.
En can alıcı noktam bu. Kızımı kaybettim. Ben kızımı okula bile gönderemedim. Ona önlüğünü giydiremedim.
Aşkım benim. Evlat böyle bir şey.
Ben ona kefen giydirdim. Ben ona hiçbir şey giydiremedim. Yani çok can alıcı bir noktam. Bak eşimi de kaybettim. Eşim de vefat etti. Ama kızımın acısı kadar inan koymadı.
Ne zaman kaybettin?
Ben kızımı 2002 yılında 8. ayın 5'inde toprağa verdim. 2 senede tedavisi sürdü.
Kaç yaşındaydın?
3 kere beynini açtılar. 3 kere ameliyat oldu.
Hasta mıydı?
Dünyada tek görülen bir tümör, o da mediblastom denilen bir tümör çeşidi tek oluyormuş. O da benim kızıma geldi. Kızımı kaybettim ama ben kız çocuklarına o kadar aşığım ki bir yerde görsem dayanamıyorum. Eteklerine, elbiselerine, üstüne, başına, her şeysine dayanamıyorum ya. Ben kız çocukları yüzünden <laughs> öğretmenliği bıraktım. Öğretmenliği.
Kaç yaşındaydı Filiz?
Tam okula başlayacağı zaman öldü. Ve öyle bir akıllı çocuktu ki, yani o kadar zeki, o kadar, yani sanki derler ya hani büyümüş de küçülmüş. Çocukla çocuk oluyor, büyükle büyük oluyor. Yani anlayışlı. Yani öleceğini bile bile gelip benim gözyaşlarımı silen bir çocuktu. Ama hiçbir şey, ne kemoterapi ne radyoterapi hiçbir şekilde cevap vermedi. Yani benim yüreğimi yaktı.
Peki nasıl geçirdin? Eşin o zaman sağdı herhalde. Nasıl atlattın?
Öyle enteresan bir hayat hikayem var ki. Kızım öldükten sonra eşim öldü. Eşim ölmeden önce bir hafta önce de demişti ki, kızımdan sonra ben öleceğim. Yani ben onun yanına gideceğim. Yani sanki o orayı hazırlamış, orayı görmüş gibi.
O da düşkündü o zaman.
Evet, çünkü kızına düşkündü, ismini de o verdi zaten Funda diye.
Şimdi yemek yaparken de zaten üzüldün daha da fazla.
Hem ağlıyorum hem yapıyorum Songül Hanımcığım.
Üzmek istemiyorum seni. Yarışmaya devam etmek zorundasın çünkü.
Evet, çünkü başarmak zorundayım.
Bu şeyden biraz çıkarmak için evet başarmak zorundasın. Sen de böyle terapi oluyorsun. Senin evladın bizim evladımız.
Evet.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Amin.
O orada sana şefaatçi olacak.
Evet, 7 sülalesine.
Derler ya evladın seni almadan cennete girmeyecek derler. Bunları konseyde konuşalım, dertleşelim seninle. Senin yaran çok derin ve hikayen çok uzun aslında. Anlattıkça işim de parçalanıyor. Konseyimizde konuşalım. Sen biraz kendine gel olur mu aşkım?
Tamam.
Ben de seni üzmeyeyim daha fazla. Merak ediyorum senin o acılarını çıkartıp böyle biraz paylaşmak istiyorum ki hafiflesin diye ama daha çok üzülürüz hep beraber. Hadi hanımlar, hadi hanımlar devam. Sonuçta bu bir yarışma. Yarın cuma. Bugün perşembe puanlarınızı toplamak zorundasınız. Evet hanımlar sürenizi durdurmuştum. Şimdi kaldığınız yerden tekrar süreyi başlatıyorum. Başlayın rahat rahat yemeğinizi yapın ama zamanınız az. Hanımlar, hanımlar süremiz bitti. Artık bırakıyoruz tabakları mabakları. Ellerinize sağlık, çok güzel nefis kokuyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.